Kabızlığın o kadar çok sebebi vardır ki neye bağlı olduğunu ayırt etmek lazım. Hatta habis hastalık var mı diye onu da ayırt etmek lazım. Eğer kabızlık fonksiyonel bir şikayetse, yani bağırsak hareketlerinin bozulmasından kaynaklanıyorsa, beslenme bozukluğundan kaynaklanıyorsa ya da sıvı alımının azlığından kaynaklanıyorsa o zaman bunları tedavi ederek başlayıp akupunktur ya da nöralterapi ile bağırsak hareketlerinin düzenlenmesini hedefleriz. Beslenme çok önemlidir. Yeterince lifli gıda almıyorsanız tuvalete rahat çıkamazsınız. Yeterince su içmiyorsunuz ki kilo başına 35-40 cc kadar içmeniz gerekiyor. Eğer bu kadar sıvıyı almıyorsanız yine tuvalete rahat çıkamazsınız. Bunları yapmanıza rağmen yine de bir kabızlığınız varsa o zaman bazen bir vitamin ya da mineral eksikliğinden kaynaklanır. Bunu da yerine koyduk. Yine eksikliğiniz varsa o zaman bağırsakları hareketlendiren sinir sisteminin çalışmasında bir tembellik vardır, bir dengesizlik vardır. O zaman da akupunktur ve nöralterapi size yardımcı olur.